Öykü.
Hadi yap kızım, boya.
Sen ne yapıyorsun?
Boya.
Babaya oje mi sürüyorsun sen?
Sür bakayım kızım. Parmaklarım güzel yap.
Babanın elleri çirkinmiş, ojeyle güzelleştiriyor musun sen kızım?
Hı.
Ne sürüyorsun?
Eda.
Oje mi?
Bade mi?
Beğendim.
Bade mi?
Evet, kuaför arıyorsanız Öykü kuaföre uğramayı unutmayın lütfen.
Hı.
Adresimiz telefon hastanesi.
Güzel oldu mu? Ha, bunu da süreceksin.
<laughs> Tabii. 5 parmağını hepsini boyamak lazım.
Hı. Oldu mu kızım?
Ödü.
Güzel oldu mu?
Çocuğu.
Çok güzel oldu.
Oh, çok güzel oldu.
Evet.
Adam apime.
Orayı yapma. Parmaklarımı yap. Al. Sen babayı seviyor musun?
Kirayım.
Aha. Babanı seviyor musun sen?
Panakapim.
O bir parmakları.
Tamam, bu parmaklarımı da yap.
<laughs>
Hı. Ne sürüyorsun sen?
Eda.
Oje.
A.
Tamam, bir şey olmaz. Bunları yap.
Tamam, geçer annem.
Ayak işi.
Yap bakayım. Sen babaanneni seviyor musun?
Babanız.
Aferin kızıma. Senin adın ne?
Eke.
Öykü. Kaç yaşındasın sen?
Eke.
2. Aferin sana. 2 nasıl yapılıyor? 2 yap.
Eke.
Aferin kızıma. Hadi yap, parmaklarımı yap.
Ama Öykü 3 diyeceksin artık, tamam mı annem?
Hayır. Daha 2 yaşında 4 aylık. O 2 yaş olur. Nasıl oldu?
Pana.
Ha, bunu yapmamış.
Babası gösterir misin parmaklarını?
Bunu da yap kızım.
Pana kap.
Tamam, yaptım parmaklarımı.
Pana kap.
Tamam kızım. Boyadın ama her tarafımı.
Budu.
Evet, boyadın. Hani öpücük babaya?
Bayı mı?
Boya kızım.
Öykü, anneyi seviyor musun?
Annesi.
Babayı seviyor musun?
Babası.
Ama babanın tırnaklarını boya, orayı boyama. Öykü.
Babanın tırnakları güzel olmuş mu?
Çocuk.
Ha, çok güzel olmuş. Boyadın mı?
Boyadım.
Çok güzel oldu.
Ne renk o? Mavi.
Barbie.
Babi.
Ne renk bu?
Parmak.
Hayır, bu hangi renk?
Mavi.
Barbie.
Aferin kızıma.
Ayak yapayım.
Ayaklarımı yapma. Hayır, olmaz.